Hayatın tadını çıkarmak gerektiğini düşünüyorum.
İlk iş deneyimimden sonra özgürlüğün benim için ne kadar vazgeçilmez bir şey olduğunu öğrendim.
Hiç kimseyi değiştiremezsin oldu. O 30'lu yaşların başında gelen bir dersti.
Ben mütevazi olmak lazım diye düşünüyorum. Yani o yüzden de hayatta aldığım bir ders vardır demek istemiyorum.
İnsanların kendim gibi olmadığını öğrendim. Benim gibi düşünmediklerini, benim gibi davranmadıklarını çoğu zaman.
Alınan hiçbir dersin hayatın her anında aynı değerde bir ders niteliği taşıyamayacağını ve bir dersin yüzlerce kez alınabileceğini öğrendim.
Derslerin ihlal edilmesi gerektiğini öğrendim galiba. Epey bir zamandan sonra. Çok sevemedim böyle bana öğretilen, belletilen şeyleri yine bir süre sonra belki fark edebildim. Ve bunları tersine döndürebileceğimi görmek istedim.
Şu an 21 yaşındayım. Yaşım genç. Yaşım ilerledikçe daha çok ders alacağım şeyler var. Bunu da bugün öğrendim.
Lá fora estão os senhores da guerra e cantam já hinos de vitória. Lá fora estão os senhores da guerra e cantam já hinos de vitória. Qual é a história desta terra? É o medo ali.